Her
Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Evet, şu an Gökhan'da sıra. Evet, Gökhan Show'un e, arkadaşlar Gökhan Show'un bu arada ilk videosu.
Sonra ben de.
Ben sunucu. Açıklamalar kanalım kanalımı koyacağım, King B S.
hala açıklamada
Ben de koyacağım arkadaşlar.
Evet, şu an sıra Gökhan'da, öldün. Evet, Nita arkadaş taklidi yapıyor. Evet.
Arkadaş olmayacaksın ha.
Yasin, Yiğit ve Gökhan. Mükemmel oynayacağız arkadaşlar. E, Jackie var oğlum. Öldür şunu.
Jackie var, öldük dermişim.
Arkadaşlar.
Ama bin üç yüz
Arkadaşlar.
Şu an yedi aboneyiz arkadaşlar.
şu anda beni e, beni şu anda alabilirler.
Arkadaşlar yedi abone daha istiyoruz şu an siz.
Beni şu anda aynen.
Helal be. Arkadaşlar ikilik Spike'la gördüğün gibi. O Jackie, Jackie var. Al, al onu. O helal Jackie'dir.
Al onu, al onu, al onu, al onu.
Şimdi bir Nita var. Panda Nita'yı.
Panda Nita.
Al onu abicim. Abi al
Evet onu
Oo, ne yaptım be?
onu. Abi Spike.
Oğlum bunlar beni aldı be.
alamaz.
Hadi.
Usta King oyuncusun zaten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben sunucu.
E sen git yavru.
Tamam sen aldın bu oyunu. Tek atarsın adamlara.
Helal be. Oğlum ne oynadım be.
Ama öldüm.
Ya oğlum ya, ya oh helal be.
O adamı. Oha, orada kaç enerji var lan?
Of adam şan şans.
Altı enerji var.
Bayağı var, adam şanslı.
Gün üç yedi of yedi yük var ya bir de.
Yedi enerji mi varmış? Sonra ben oynayayım.
Uros.
Ben bir...
Uros'muş kanka adı.
Lan adam oynamıyor.
Tamam. E...
Gökhan sen sen de o, sen de o, sen de o.
Bu bende oğlum, ben Spike'lıyım şu anda.
Arkadaşlar sonra sıra Yasin'de bu elden sonra. Herkes sırayla değil mi Gökhan'cığım?
Evet.
Evet arkadaşlar bu videoya e, dört...
Abi herkes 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 aynı karakterlerle mi oynasın yoksa e, farklı mı oynayalım beyler?
Evet arkadaşlar bu e, bu videoya iki like gelirse Gökhan'la yine biz video çekeceğiz.
Ne? Ne? Ne iki like oğlum? yedi abone olsun, bir de on like olsun.
Hayır abicim on like değil, biz daha ilk videomuz.
Evet arkadaşlar, ab abonenizi istiyorum.
Hayır ondan değil.
Hadi o, arkadaşlar Nito ölmüyor iki saattir. Gökhan niye yanına gidiyorsun abicim?
Tamam.
Al.
Evet.
Esra.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Yasin'de.
Evet kim güzel oynuyorsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Ya şu an oynayan, az önceki oynayan arkadaşlar Gökhan.
Sıra Yasin şu anda.
Şimdi sıra Yasin'de.
Evet Hak'tan varmış. Halit varmış.
Ka kanka onları geç sen, geç geç.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Aa, geç onları.
Evet bir şey ya.
Kanka bizim o video kanka biz video çekmeye geldik.
Bir dakika ben başka karakter oynayacağım.
Niye Haktanları çağırıyorsun ki?
Ee, ben şey oynayacağım, Piper. Yok Spike oynayacağım ben hala. Ben tek hesaplaşma oynayacağım.
Ha, arkadaşlar Arkadaşlar herkes Spike oynayacağız.
Kupa kasmış olurum hem de.
Sırayla tüm karakterleri deneyeceğiz. En iyi kim oynuyorsa onu yazın.
Sen karakteri değiştirdin.
Hayır.
Ha yok Spike aldım ben. Ben sana kupa.
Tamam, herkes Spike oynayacağız. Sonra diğer diğer elleri Tara'yla oynuyoruz.
Diğer. Şimdi Yasin oynuyor. Az önceki oynayan Gökhan'dı. Yasin'den sonra da ben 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 Deniz Yiğit oynayacağım.
Evet arkadaşlar internet çekmiyor.
Şimdi evet, bir internetimiz sıkıntı arkadaşlar. Şu an dışarıda çekiyoruz ve e, dışarısı buz gibi. Üşüyoruz.
Dondum.
Sizin için aşağıya çıktık indik.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Elimizden bu kadar internet geliyor. Korona
Daha doğrusu internet bir şey yok.
Ya yapacağız. Şey yok, Y B C değil sonuçta.
arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar bu arada koronavirüs var biliyorsunuz.
Y B C değiliz yani.
Sakın dışarı çıkmayın.
Eller...
Daha da...
Tavsiye bak, biz dışarıdayız, sakın dışarı çıkmayın. Biz bahçedeyiz şu anda yani.
Aynen ellerinizi ellerinizi en az yirmi saniye yıkayın lütfen arkadaşlar. Bizim için.
Evet şimdi şu bulu keselim.
Evet güzel oynuyor Yasin.
Bulu keselim biz.
Ee, onu kesersin sen. At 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 ultiyi vur.
Gökhan aksesuar aldı.
Aldın onu sen. Aldın onu, aldın onu, aferin.
Aldı zaten.
Gökhan, Gökhan.
Bak git orada bu var.
Gökhan.
Bobo.
Gökhan bana bak. Şşş, Gökhan bana bak.
Lan oğlum internet.
Arkadaşlar komik bir şey gösterdim.
Aldı. Tamam.
Aldı onu.
Bir dahaki videoda görüntülü çekeceğiz.
O sen onu alamazsın.
Arkadaşlar Rosa'yı al alır mıyız?
Uzaklaş, alamazsın sen onu. Sen onu asla alamazsın.
Abi biz niye?
Tamam arkadaş olalım ben.
Arkadaşlar hayır olma olma seni kandırıyor.
Evet çünkü güçlü diye.
Sekizlik. Hiç.
Evet şu bir tek atalım.
Evet arkadaşlar.
Şunlar kapışsa ama beni kesti.
Bana seslenen, bana seslenen kişi, bana se Arkadaşlar e, bu seslenen abi ben tanımıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ekstra ben de arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yalancı.
Neyse arkadaşlar, güzel video olması için yani uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi herkes Spike, herkes Spike bu el.
Evet şimdi ne oynamam?
Sonra arkadaşlar hemen ne oynuyoruz?
Sonra ya Tara ya da şey alacağız.
Sprout. Sprout, hayır Sprout sıraya göre arkadaşlar.
Tam Sprout.
Evet herkes. Ben mükemmel oynayacağımı düşünüyorum.
Arkadaşlar bu videoya on like gelmesini istiyorum.
Hemen şu taraf. Bir de iki abone ya da üç abone olsun.
Aynen arkadaşlar.
Evet internet ölmeye öldürmeye başladı.
Hayır arkadaşlar bu ilk, bu ilk videomuz olduğu için bu videoya üç like istiyoruz.
Aynen ya.
Neden derseniz de yine değil.
Burada Shelly var. Shelly var. Shelly var arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Nedenini söylemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar internet sıkıntımız var ve birisi bizi izlemeye başladı. Arkadaşlar Shelly...
Evet, acaba kim?
Ya arkadaşlar şu an Shelly var ve bizi kutuyu açtırmıyor.
Kutu açtırmıyor, öleceksin. Evet, internet çekmemeye başladı yine.
Sıksana.
Ne oldu, dondu. Donmadın. Hareket etsene oğlum.
Bilerek yaptım. Gel sen gel.
Oğlum uzaklaş oradan bak. Ora orası karıştı kanka, alacaklar seni.
Evet arkadaşlar burada karıştı.
Tamam onu alın. Efe.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her an ölebilirim. Ama birinci olursam.
Ama herkes bize bağırıyor. Video çektiğimizi bilmiyorlar ya.
Evet. Evet arkadaşlar şurada bir Penny var.
Penny'yi alırsın diye düşünüyorum.
Oo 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 olmaz, alamam.
At ultiyi at, ultiyi at.
Alamam.
Dur.
Dur dur.
Yanına gelsin, ultini at.
Oo, o ne be? Abi o ne?
Oğlum çok atıyorlar ya. Keşke ultisini atmasaydı.
Benim elime gelmesi lazım telefon, yoksa olmaz. Hayır öyle değil.
Arkadaşlar ve öldüm ama üçüncü oldum arkadaşlar. E, şu an en iyi oynayan ben oldum. Yasin kaçıncı oldu? İkinci oldu.
Beyler, beyler ben geliyorum.
Şuna parayı çıkartayım da.
Tamam.
Arkadaşlar e, bugün sekizinci sıra.
Evet arkadaşlar, Yasin gidiyor. Gelecek birazdan.
Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi
Çünkü arkadaşıma Barley çıkartacağım. Barley'i çok istiyorum.
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar şimdi Sprout oynuyoruz. Gökhan'da sıra.
Diğer arkadaşım da şu anda bal çıkartmaya gitti.
Ben Gökhan oynuyor. En iyi kim oynuyor? Ben, arkadaşlar ben Yiğit, bence ben en iyi oynuyorum.
Ee, arkadaşlar yorumlara yazın.
Ee, benim evet helal Gökhan. Şu lan sekiz bit al çabuk.
Şurada sekiz bit var.
Boş ver onu. Alma alma ya da Ken.
sekiz bit. Aynen.
Arkadaşlar böyle numara yapıyorlar.
Onu
Biz biz tabii kazma olduğumuzu sanıyorlar.
<sighs> ama kazmayız zaten.
Ama işte zaten kazmayız.
<laughs>
Arkadaşlar şu an Spy. Evet arkadaşlar Leon olacaktı bize. Abi yan, yan zigzag çizerek vur gide adam abicim. Adam düz, düz gidersen tabii vuramazsın. Evet helal Gökhan.
Aa, ben de Piper olacaktı var ya şu anda.
Piper değil arkadaşlar. Piper onun adı. Gökhan yanlış söylüyor. Ve evet Gökhan ilk killini alıyor ve ikinci killini alıyor dermişim. Aa evet şuradan da bir deri alıyor. Kaç kaç kaç. E, Gökhan ö, öl ö.
Öldük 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 öldük. Arkadaşlar Sprout yakından bir işe yaramıyor ya.
Arkadaşlar şimdi ben nasıl oynuyorum göreceksin. En iyi kim oynuyor? Yiğit mi Gökhan mı? Yorumlara yazın. Ben Yiğit.
Ben çok iyi oynamıyorum. Şu anda çok zaten şey oldu. İyi, sen devam et.
Tamam abicim. E şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi Rico'muz var. Bir adet Rico. Şimdi bir adet Rico'muzu ne yapıyoruz? Bir hemen yeniyoruz. Arkadaşlar şimdi bir adet Rico'yu ne yapacağız söyleyeyim mi? Hemen şöyle çatır çatır alacağız. Ama alamazsak da şimdi ben iyi oynadığımı da düşünmüyorum. Ama şu an
Evet arkadaşlar, özür dilerim, bir sorun oluştu.
arkadaşlar şu an Rico'yu sıkıştırdım ama e, korkuyor benden.
Bam. Sen onu alırsın.
Ve
Kendine güven, sen onu alırsın.
ve öldüm arkadaşlar. Gökhan da yedinci, ben de yedinci oldum. Şu an eş, eşitlik devam ediyor. Şimdi eksi iki yedim. sekizinci olmuşum. Bir an farkla. Şimdi hemen hangi karakter alıyoruz? E, Genie ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu video bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Evet.
Hadi Gökhan sıra sende Genie.
Biraz zamanımızı alacağız.
Ya evet Yiğit mi Gökhan mı? Bence ben Yiğit diyorum.
Yasin mi bir de onu da yazın. Yiğit mi Gökhan mı Yasin mi?
Arkadaşlar bir adet Rico'yu öldüremedik. Gördüğünüz kazma herif olabilir, olabilir. Ama arkadaşlar ben biliyorsunuz e, Genie ile ben ustayım ve Daryl boşta abicim. Daryl boşta. Ama git önce kutuyu al. Kutuyu al abi.
Daryl beni alır kanka.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir Genie'miz var. E, göbüşü de sarkıyor önden.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu Genie, evet de, bir adet Daryl'ımız var ve ölüyoruz hemen.
Ana öldük öldük öldük, yapma Gerald yap.
Daryl evet Genie Genie alıyor ve sıra bana geçiyor sayın seyirciler. Şimdi Gökhan eksi iki yedi. Bakalım ben kaç artı art.
Daryl bizi koydu.
Sen abi sen oynamayı bilmiyorsun.
Uçurttu bizi.
Ben nasıl oynadım geçen gün?
Abi çok heyecanlandım ilk video ya.
Abi sıkıntı yok ya. Şimdi arkadaşlar internet bir de sıkıntısı var.
Şimdi şurada boşta bir tane jesimiz var. Bir adet jesim. Şimdi şu jeti nasıl alacağız arkadaşlar? Görüyorsunuz. Burada ya. Her an ölebiliriz. Evet bizi.
Gitme gitme ona, gitme ona, gitme ona, gitme.
Onu çekeyim mi arkadaşlar? Tabii ki de çekeceğim. Ve gördüğünüz gibi.
Aa, çek öyle.
Ama şey, evet şuradan. Nerede o eleman?
Orada olabilir. Ben derim ben. Dur. Ulti tam oradayken at. Atma. Dur şuradan.
Evet arkadaşlar ve geldi, aldım.
Yes.
Aa, alamadım.
Vur vur vur.
Ve aldım.
Adam.
Sa- alamadım sana. Arkadaşlar ben biliyorsunuz Genie ile çok iyi oynarım demiştim. Şu dolsun canım. Ah. Evet aldım. Şimdi arkadaşlar nasıl usta olduğumu göreceksiniz. Ve şurada
Usta ustayı gördük kanka, biz ustayı gördük.
ve hemen çek çekemedik. Arkadaşlar şurada B'miz var.
Ulti boşa gitti.
Bir adet. Hadi bakalım yiyorsa gelsin. Ve bul geliyor.
O şu anda bizi alamaz. Evet alamadı. Aa, ama onu biz de alamayacağız, haberin olsun.
Alacağız. Arkadaşlar e, ben Gökhan'dan daha iyi oynamış oluyorum şu an. Ya alırsam. Bu al, bunu alır mıyım diye düşünüyorsunuz. Tabii ki de alırım. Ben çünkü tam bir Genie ustasıyım. Benden Genie oynayan daha iyi yoktur.
Gördük kanka.
Şöyle. Atalım. Bir daha atalım. Evet isabet ediyor. Ultim olursa mükemmel bir şekilde yanıma çekeceğim. Yanıma çekersem de onu rahat bir şekilde alabilirim. Bakalım.
Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar şimdi bak taklidi yapıyorum. Profu gel bakalım sen. Bak taklidi yaptım Profu'ya. Profu'ya bak. Evet şöyle. At. Ama arkadaşlar şimdi olmuyor ki böyle. Bu arkadaş da bak.
O da sana bak taklidi yapıyor.
Evet bak arkadaşlar bir ultimiz dolmadı. Dolmadı. Evet ve ultimiz doldu.
Yes, doldu.
Şimdi bu eleman ne yapacağız?
Çekme kanka. Kendine çekme. Dur.
Ne yapacağım?
İnternet çekmiyor. Vur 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 vur. At ulti. Vur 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 vur.
Aa! Arkadaşlar ve ikinci olduk mükemmel bir şekilde. Gökhan'dan daha iyi olduğumu bu Cin'i de göstermiş oldum. Ve bir gıdım farkla öldüm. Gördüğünüz gibi.
Olsun, bir şey olmaz.
Şimdi sıra hangi karakterde? Benim uzman olduğum Tara'da. Şimdi Gökhan Tara ile oynuyor bakalım. Evet. Gökhan söz, Gökhan söz sende.
Hala iyiyim ben.
Arkadaşlar bu arada tüm karakterleri deneyeceğiz bugün. Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar bu bayağı sürecek.
Evet, denemeye çalışacağız. Deneyeceğiz değil.
Gökhan ama ilk videonda çok bir saat fazla olmaz mı sana?
Evet arkadaşlar. Eğer tüm
Ama bir saat, ama bir saat olursa daha çok abone ve like kazanabilirsin. Neyse Gökhan.
e, eğer bir saat e, böyle karakterleri denememi istiyorsanız arkadaşlar on like atın. on like bekliyorum.
Ulan şimdi ben sana babam, babanın taklidini yapacağım, gel.
Gökhan oğlum yeter. Yeter bu kadar oynadın. Videon yeter ya.
<laughs> Taklit yapıyor. Yiğit Yiğit.
Seni annene söyleyeceğim Gökhan. Hemen gidiyorum.
Yiğit oğlum bak öldürürüm şimdi.
Yemek hazır.
Oo!
Lütfen kapatın yavrum. Baltayı kafana yersin.
<laughs> Ölüyorum. Gülmekten.
Abini çağırayım seni. Kafana sopayı yemişsin. Evet.
Ya abi yedinci oldum ben. Çok kötü oynuyorum ya.
Ne oldu ezik? <laughs> Ben kardeşinim ver. Ben Göktuğ arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ne yaptın?
Ne yaptık?
Arkadaşlar, arkadaşlar ben Gökhan'ın kardeşim. Evet gördüğünüz gibi. Ee, Yiğit gitti.
Ya yalan atıyor Yiğit ya.
Arkadaşlar Yiğit'i şu an dövdüm arkadaşlar. E, Gökhan da şu an burada.
Vur vur.
Biliyorsunuz ben ben Tarar'la çok iyi oynarım. Ben kendimi uzman gö- Şimdi burada Crow'u nasıl olacağım göreceksiniz.
<laughs> Aa ya Yiğit ya. Numaracı.
Bu Crow'u
Ne var orada? Max mı var?
Max değil onun adı. sekiz bit arkadaşlar. Bu Gökhan oynamayı bilmiyor.
Yo yo.
Oynamayı bilmiyorsun Gökhan'cığım. Konuşma.
Yo yo gerçek sekiz biti bir anda Max zannettim Max.
Evet arkadaşlar bunu da aldım gördüğünüz gibi. Mükemmel bir şekilde.
Aldın aldın aldın. Biraz da sen aslında da gör. Gitme oraya, gitme oraya, gitme gitme oraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralar boş.
Boş boş şimdi senden çıkar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi boş. Hiç kimse yok.
Lan lan gidiyorum lan. Yiğit Yiğit gidiyorum Yiğit.
Arkadaşlar ve sekiz bitimiz geliyor. Bir adet sekiz bit.
Evet bir adet basketbol topu. Bu ne Yiğit ya? Pam. Headshot kafa headshot.
Salak mısın ya sen? Niye topumu alıyorsun? Arkadaşlar bu kartımı hiç sevmiyorum ya. Bu Aptiçko Gökhan var ya.
Ya Yiğit artık sesinden anladılar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz biti aldım.
Boş laf yapma, boş laf yapma.
Evet arkadaşlar sekiz biti nasıl aldığımı gördünüz. Mükemmellikle aldım.
Evet, beğeni like atın arkadaşlar. Çok istiyorum ilk videomda. Ben burada top oynuyorum, Yiğit orada top oynuyor.
Evet sekiz bit burada. Şimdi sözü Yiğit'e veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Teşekkürler Göktuğ.
Dur şimdi kafaya headshot gelecek Yiğit.
E, Göktuğ bana söz verdi.
Evet, kafaya headshot.
Hayır arkadaşlar öyle bir şey olmayacak. Yalan söylüyor. Şurada bir birbirimiz var arkadaşlar.
Tabii ki olacak olacak.
Az önce Göktuğ çok gıcık bir birisi.
Kim ben? <laughs>
Şurada bir adet Rico'muz var. Gökhan yapma şunu abicim bak. Kardeşini döverim senin için bak.
Aa üç alırsın oğlum sen onu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet Rico'muz var.
Onu alman lazım. Alamazsan var ya.
Evet. Sokaklarda hiç kimse yok ya.
Evet aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi ve
Hep, hep böyle akşam ya kanka. Akşam oluyor ya.
arkadaşlar sırada bir ve birinci oldum gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci oldum ve Göktuğ'a koydum. Evet gördüğünüz gibi söz Gökhan'ın.
Evet. Güzeldi.
Ne?
Yenildik.
Aç kapıyı.
Ezildik.
Aç aç. Hadi aç. Yok.
Ezildik.
Arkadaşlar e, videomuz çok olmayacak. Şimdi sıra Gökhan'da ve hangi karakterle oynayacağını ben biliyorum diyeceğim. Arkadaşlar bu maça ölmemiz gerekiyor. Hayır öleceğiz.
Neden ölüyoruz?
E, haksızlık. Çünkü sıra Mortis'iydi arkadaşlar. Biliyorsunuz hemen şuradan Mortis'i öleceğiz. Mortis gel buraya. Fake'imi yersin Mortis. Evet arkadaşlar Mortis'i öldürdüm. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar bu e, artık söz Gökhan'a bırakıyorum. Al Gökhan.
Yarım saat uğraştım.
Ne karakter mi?
Çıkmıyor, onlar da olmuyor.
Evet oğlum çok çirkin.
Kaç kupa kal?
Sıra Yasin'de Tarayla oynadık ve ben birinci oldum Tarayla tekrardan.
Yasin gitti karakter çıkarmaya. Yasin karakter çıkarmaya gitti ama <laughs> karakter karakter çıkaramadı.
Hayır ondan değil, onlar da olmuyor ki. Öbür el ben oynayayım mı? Tarhana niye? Oğlum sen karakter...
Kanka videonun sonuna geldik, artık öbür videoda oynarsın.
Yasin'le Gökhan'a bir fotoğraf çekeceğim. Şu topla yüzleri. Yasin sen yeni Malatya Sporlusun.
He? Hayır. Hem yeni Malatya'yım hem de şeyim. Beşiktaş.
Arkadaşlar burada takımlarımızın hepsini söylettiriyorum. Ben Beşiktaşlıyım Yiğit. Ya,
Ben Galatasaraylıyım.
Adam.
Yasin Beşiktaşlı.
Galatasaraylar yorum atsın kesinlikle.
Ya Beşiktaş diyenler e, artı bir like.
Bir canla kurtuldu bak.
Galatasaray diyenler dis.
Sen de git buradan.
Arkadaşlar da, arkadaşlar dislike, Galatasaray diyenler dislike atsın.
Evet arkadaşlar, ilk defa güzel oynamaya başladım ya.
Şaka yaptım.
Yasin gitti, uğursuzluk geldi.
Hem Galatasaray hem Beşiktaşlar e, gördüğünüz gibi hem Galatasaray hem de Beşiktaş diyenler like atsın.
At ultini.
Bakalım hangisi daha çok bulacak.
Bam bam bam.
Arkadaşlar Gökhan'dan sonra sıra Yasin'e, tekrar bana geçiyor sonra.
Oğlum, kim kaldı? Evet.
Arkadaşlar ben Mortis'i e, şaka yaptım.
Hı.
Tabii ki
Kaçıyor ben ultiyi kullandı, olmadı olmadı ama oldu.
Ver.
Bam.
Artı on.
Gitti. Evet arkadaşlar, son elimiz bu. Yasin oynayacak ve bitecek.
Hayır bitmeyecek. Evet şu an birisi davet ediyor ama olmaz.
Bedir Y T T. Bak gelin yirmi bir karakteri var.
Hayır kabul. Hayır şimdi olmaz. Şimdi biz video çekiyoruz, olmaz abicim.
Evet arkadaşlar.
Hayır şu an istediğin karakteri seçebilirsin.
Şimdi
Sen çok geç kaldın.
size bir şey diyeyim mi? Bence videomuzun sonuna gelelim.
Aynen. Bu elden sonra sona geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.